Demek ki iki tane sorumuz var. Zamanlama, işlem yapma sıklığı, trend yakalamaya çalışırken altında hangi noktadayız?
Evet. E, tabii altın çok geleneksel bir yatırım, çok e, kadim bir yatırım yani.
Hmm.
Altının hiçbir zaman e, popülaritesi de, şey popülaritesi değişmez.
Hmm.
Yani altında e, yatırım yapmaya insanlar devam da edecekler. Yani aslında mesela kripto paralar çıktı. O da bir sanal altın aslında ama yani şöyle bir yatırım yaptığı şeye dokunmak insanların her zaman e, içgüdülerinde olan e, ve de doğru bir şey.
Hmm.
Çünkü bunlar bize yüzyıllardır, e, bin yıllardır belki gelen tecrübelerin belirli sonuçları.
Hmm.
Altın bir yatırım aracı olarak devam edecektir. Bunun arkasında aslında metalde as, altının değeri nereden geliyor? Aslında intrinsik dediğimiz, yani böyle hani içsel bir değeri aslında o kadar yok. Tabii ki kullanıldığı yerler var ama aslında insanlar şunu bildiği için altın değerli. Yani ben buradan Türkiye'den kalkıp başka bir ülkeye gitsem, Çin'e gitsem, Avustralya'ya gitsem, Afrika'ya gitsem yine altını gösterdiğim zaman altının ne olduğu bilinir. Altın değeri muhafaza etmek ve saklamak için önemli bir yatırım aracı.
Yani bir standartizasyon ve az bulunur olması, değil mi?
Evet, evet, tabii.
Altının geçer akçe olmasına neden oluyor.
Evet.
Bir de daha önce altın para sistemi varmış tabii.
Evet. Evet, bir de birisinin tabii ki şey yapamaması, yani anında e, altını bir yerden para basılabilir tabii.
Hmm. Enflasyon yaratabilir.
Bretton Woods bin dokuz yüz yetmişten sonra aslında para basılabilir.
Evet.
E, ama altın e, madenden çıkarılması gereken bir şey. Ne kadar üretebilindiği belli.
Hmm. Dünyada ne kadar rezerv olduğu belli.
Dolayısıyla altın tabii olduğu belli. Yani birisi, ha ben de onu diyecektim.
Ha, Mars'ta altın bulsalardı altının fiyatı çok düşerdi.
E işte evet, birisi göktaşında altın bulduysa işler karışır aslında.
Tamam.